İyi dost ne demek? Bana amacın önemini sürekli yansıtan birisi demek. Amacın önemi, dostların önemi, dostların yüceliği, amacımızın yüceliği. Bunları bana vermesi lazım dostların. O yüzden dostlar bazen başkalarının hakkında olumsuz şey söylüyorsa, grubun hakkında olumsuz şey söylüyorsa, yolla ilgili olumsuz şey söylüyorlarsa hiç bulaşma, kesip at. O tür dostları seçmekte fayda var grup içinde. Tamam, çünkü bizim grubumuz da bir mini insan modeli, insanoğlu modeli. Ama bizler de melekler değiliz kanatlı. Bizler dünyanın en kötü adamlarıyız. Maneviyat hele Kabala'ya geldiyse leş. Ama tam bu leş halden mükemmelliğe gelinebilir. O yüzden iki zıt noktadan, iğrençliğin had safhasından mükemmelliğin had safhasına gelme potansiyeli sadece böyle insanlarda var. Sokaktaki insan o yüzden abi iyi böyle iyi kötü gidiyoruz işte bir zararım yok falan diyorsa o adam maneviyattan bahsedemeyiz. Maneviyata gelen adam maneviyat için, maneviyatın bir damlası için kimsenin gözüne yaşını bakmaz. O yapıda bir bayağılığı var. Ama bunun hepsi içinde. Dışarıya doğru nasıl? Dostlara yönelik hep böyle. Tamam, bunu yapmak zorunda. İki kişilik içinde olmak gibi. O yüzden dostları seçerken grupta hep gruba iyi atmosfer veren, iyi hava veren, moral veren, güç veren, dağıtımla, derslerle, yaptığı çabayla iyi örnek veren kişilere takılacaksın. Neden? Çünkü ben çevrenin ürünüyüm. Çevre beni kontrol ediyor. Ben hiçbir zaman kendimi kontrol edemem. Çevre beni kontrol ediyor. İyi dostlar seçersem iyi bir etki alırım. Kötü tayfayla takılırsam kötü bir izlenim alırım. Bu dünyada da böyle. Grupta da böyle. O yüzden grupta da dostlarınızı iyi seçeceksiniz. İlerlemek için yapabileceğiniz tek şey çevrenizi güçlendirmek. O yüzden etrafındaki yakın dostlar, yaptığınız çalışmalar, dostlara ne kadar hizmet ettiğiniz, maneviyatta ilerleyişin ana itiş gücü dostlara hizmet etmek.